Evet sevgili izleyenlerim, öncelikle hoş geldiniz. Bugün sizlerle basit dudak, göz ve burun çizimi göstereceğim sizlere. Yani şöyle buruna, dudağa ve göze nasıl, nereden başlarım gibi soruları daha kolayca çözmeniz için çekiyorum bu videoyu. Hemen başlıyorum. Bir tane dikdörtgen çizdim. Bir tane daha ince genişlikte bir dikdörtgen çizdim. Sonra dik bir dikdörtgen çizdim. Birazcık enli. Dik ama enli olacak. Şimdi dudaktan hemen başlıyorum. Öncelikle şunu söyleyeceğim. 3 tane yuvarlak çizdim. Tam sığacak şekilde bakın alt kısmı, dikdörtgenin tam alt kısmına teğet geçecek. Tam üst kısmı teğet geçecek şekilde. Önce 2 tane yuvarlağımı çizdim. Üçü de eşit. Sonra ortasına bitişik bir şekilde bir tane daha yuvarlak çizdim. Şimdi hemen hızlıca başlıyorum. Şimdi en üstteki yuvarlağımın hemen şu başına şöyle geniş bir V yaptım. Bu kısımları bastırarak yapabiliriz. Diğer dikdörtgen ve yuvarlaklar hiç bastırmadan yapıyorum. Çünkü oluştuktan sonra şeklim onları sileceğim. Sonra bu en baştaki yuvarlağın altını belirginleştiriyorum. Daha sonra şu iki yuvarlağı beraber birleştiriyorum. Belirginleştirdim. Şimdi şu iki yere nokta koydum. Orta bir yere koydum. İsterseniz daha yukarı, isterseniz daha aşağı, o size kalmış. Şimdi bunu alıp birazcık yukarı doğru kavis yapıp şu noktayla birleştiriyorum. Aynı şekilde bunu da yapıp kavis yaptım ve bu noktada birleştirdim. Sonraki işlemim hemen şu başta çizdiğim V'nin önce soldan aldım veya sağdan fark etmiyor. Birazcık çıkış yaptım, birleştirdim. Yine aynı şekilde birleştirdim. Daha sonra bu altta çizdiğim yer vardı biliyorsunuz. Şunu biraz yukarı çıkarmışım. Bunu hemen yok edeceğim. Ama o kadar yukarıya doğru eğim yapmadan şöyle aldım. Burada birleştiriyorum. Birleştiriyorum. Daha sonra da şu görüntüyü de sileyim. Daha sonra içindeki yuvarlaklarımı hemen siliyorum. Dışındaki dikdörtgenimi de sildim. Dudağım oluştu bir de. İsterseniz buna gölge verirsiniz. Bir de dudağın buralarında böyle çizgiler varmış gibi, onu unutmayın. Gölgenizi ona göre verin. Ve de üst dudak daha koyu, alt dudak daha açık renk kara kalem yapılır.
Şöyle size şablon gibi göstereyim. Böyle şablon olarak. Şimdi göze geldim. Şimdi bu dikdörtgenimi kullanacağım. Sol tarafına bir nokta koydum. Ortadan biraz aşağıya. Sağ tarafına da ortadan biraz yukarıya doğru. Çünkü başlangıç göz pınarı yerimiz biraz daha aşağıda. Diğer kısım daha yukarıda durduğu için yapıyorum. Şimdi bunu aldım. Yine dikdörtgen yapmamın sebebi zaten oraları ben teğet geçeceğim. Kendime örnek alıyorum. Şimdi buradan çıktım. Buraya birleştirdim. Şurada biliyorsunuz birazcık burun gibi bir şey yapıyorum. Yani ekmek burnu gibi diyeyim. Bunu aldım. Birazcık aşağıya ve bunu kapattım. Daha sonra biliyorsunuz zaten. Bir de göz bebeğini nereye koyacağını, büyüklüğünü şaşırabilirsiniz diye. Şu dikdörtgenin şu kısmını, alt kısmı veya üst kısmını 3 eşit parçaya bölerseniz, şu ortadaki eşit parçayı biraz yukarıya doğru çıkaralım. Yuvarlağımızı burada bir araya koyarsak yerimiz belli olur. Daha sonra biliyorsunuz zaten göz kapağı, kirpik, göz yuvarlağı, onları siz ekleyeceksiniz. Bunu da sildim. Gözümün şablonu oluştu. Şimdi geçiyorum buruna. Burunda da geniş ama yukarıya doğru bir dikdörtgen yaptım gördüğünüz gibi. Yani bu yan değil de dik oldu. 3 tane yuvarlak yapıyorum. Yine dikdörtgenimin kenarları sınırım oluyor benim. Ortaya büyük, yanlarına 2 tane küçük ve bitişik yuvarlak ekledim. Şimdi şöyle başlıyorum. Önce ortadakini birazcık yukarıya eğimli şekilde belirginleştirdim. Şu iki yandakilerin alt kısmını değil de köşe kısımlarını netleştiriyorum. Gördüğünüz gibi birazcık daha yukarı çıkabilirim. Evet. Daha sonra burun deliklerimi oluşturacağım. Şöyle yaptım. Bir soldan şöyle yuvarlak, geniş elips gibi, tam yuvarlak değil. Çıkardım. Kiminin tabi yuvarlak oluyor burun delikleri ama ben böyle yapmayı tercih ediyorum. Böyle burun deliklerimi belirginleştirdim. Şöyle çıkardım, kapattım, çıkardım, kapattım. Burada boşluk. Burayı sakın birleştirmiyoruz. Sonra bu içini doldurdum. Bu şablon bu arada. Sadece şablon. Sonra bunun gölgelemelerini siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Buraya gölge eklerim, buraya gölge eklerim ama ondan önce ben yuvarlaklarımı yok ediyorum. Şunun en üstteki çizgilerinin sebebi şu. Ben burnumun uzunluğunu da belirlemiş oldum. Burun bitimiyle göz başlangıcımız oluyor. Yani şuradan Şöyle bir gölge geliyor biliyorsunuz burun için. Yani gölgeler devam edecek aynı şekilde. Buradan gölge yaptım. Şöyle biraz daha atayım. Daha sonra şuralarımız belirgin olur. Yani azıcık gölgeye de gireyim. Çünkü burun gölgesiz olmuyor. Normalde şöyle biliyoruz. Buralara hep çizgi yaparız ilk öğrendiğimiz zaman. Ama oramızda bizim asla bir çizgi yok. Sadece gölgeden oluşur. Bizim belirgin yerlerimiz burasıdır. Şimdi gölgeyi de şöyle çok hafif göstereyim. Göstereyim demeyeyim, sadece yerlerini belirginleştiriyorum. Hani burnun diyelim. Şu şekilde yaptım. Hemen şöyle hafifçe pratik. Şöyle belirginleştirdim. Buradaki gölgelemeleri dikkate almayın. Tamamen gerisi sizin. Sadece şunu bilin. Burada asla şöyle bir çizgi olmaz. Ya da bu tarafta. Burun şablonumuz da böyle. Daha sonra yine aynı şekilde dikdörtgenlerimi siliyorum. Sonra buraya gözüm, kaş başlangıcım geldi. Şu aralığa da gözüm geldi gibi düşün. Anlaşıldı. Bu kadar da böyle kısa bir video olsun istedim. Eğer böyle kolay çizimler istiyorsanız aşağıya yazabilirsiniz. Bol bol yüz olur, vücut olur, her şekilde yardımcı olurum. Şimdi kapatıyorum. İyi akşamlar diliyorum hepinize.